Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Atakan Özdoğan. Bugün sizlerle birlikte F B M nedir? F B M yapmak Amazon'da mantıklı mı, değil mi? Bunları konuşacağız. Fulfillment by Merchant anlamına gelmektedir. Bunun ne anlama geliyor Atakan diyeceğiz soracak olursanız arkadaşlar. Bu depolamanın, göndermenin, paketlemenin satıcıya ait olduğu iş ortaklığı anlamına gelmektedir. Yani bir sipariş geldiği zaman onu siz kendi evinize veya deponuza depoluyorsanız, paketlemesini, kargolamasını siz kendiniz satıcı yapıyorsa eğer bunu, buna adına biz F B M diyoruz. F B A ise, ona da çok kısa değinmek istiyorum. Eğer ki ürünleri Amazon deposuna gönderir ve paketlemenin, kargolamanın Amazon yaptığı sisteme diyoruz. Ama çoğu durumda F B M yapmak mantıksız bir durumdur. Neden diyecek olursan şundan dolayı arkadaşlar. Amazon algoritması F B A iş ortaklığı yapan satıcıların ürünlerini daha fazla yukarılarda taşımaktadır. Bunun haricinde zaten birçok Amazon müşterisi ürün araştırması yaparken solda Prime seçeneğine tıklıyor. Yani Prime olmayan satıcılardan zaten alamıyor. F B M yaparak da, e, Prime satıcı olamıyorsunuz ürün bazlı. Tabii ki F B M yaparak Prime olabilmiş kişilere de şahitlik ettik. Fakat bu olabildikçe zor bir şeydir. Çok ciddi bir teslimat ağınızın ve çok ciddi bir müşteri memnuniyetinizin olması gerekiyor ki hem F B A yapmayacaksınız hem de Prime olabileceksiniz. Bu tarz durumlar var fakat bunlar bir istisnadır. Peki F B M yapmak ne zaman mantıklıdır Atakan? F B M yapmak arkadaşlar, eğer ki rakipleriniz de F B M ise genel anlamda, evet o zaman F B M yapmak o üründe mantıklı olabilir. Yani örnek vermek gerekirse bir koltuk düşünün. Bu koltuk eğer ki Amazon'daki diğer rakipler tarafından da F B M olarak satılıyorsa sizin burada F B M olabilmenizin hiçbir sorunu yoktur. Fakat sizin satmak istediğiniz bir ürünün rakipleri F B A iş ortaklığını yapıyorsa bu sizin için işte bir problemdir arkadaşlar. Dediğim gibi algoritma sizi aşağılara çekecektir ama eğer ki rakipleriniz de F B M yapıyorsa evet burada gerçekten de F B M yapmak mantıklıdır. Fakat koşullarınız el verdiği sürece ben her zaman F B A iş ortaklığını yapmanın yanındayım. Çünkü F B A iş ortaklığı yaptığınız zaman gerek lojistik maliyetleri çok ucuz oluyor, gerek depolama maliyetleri çok ucuz oluyor ve müşterilerle siz uğraşmıyorsunuz. Amazon tek tek müşterilerle uğraşıyor, iadelerle uğraşıyor, gönderimle uğraşıyor. Bunlar gerçekten zaman ve problem olan şeyler arkadaşlar. O yüzden olabildiğince iş ortaklığı Amazon'la F B A bir şekilde iş ortaklığı yapabileceğiniz ürünlere girmenizi tavsiye ediyorum. Bir diğer soru ise şu arkadaşlar. Atakan, ben bir ürün ürettirdim.
Evet, haklısın, tamam, ben de sana katılıyorum. Bunu F B A bir şekilde Amazon depolarına göndermek gerekiyor. E, iş ortaklığı yapmak gerekiyor. Tamam, her şeyde okeyiz ama ben daha ürünümü satıp satmayacağını bilmiyorum ki. Yani ben bu ürünü nasıl güvenip ta Amerikalara ürünü gönderebilirim diye bana çok fazla soru geliyor. Burada aslında hak veriyorum satıcılara. Çünkü kimse daha satışına emin olmadığı bir platformda bir depoya ürünlerini toplu bir şekilde göndermek istemez. Çünkü gerek lojistik maliyetleri, gerek oradaki depolama, kargolama masrafları, bunların hepsi bir masraf. Ve bundan dolayı kimse bunun altına aslında kolay kolay girmek istemiyor Amazon'u bilmeyen satıcılar. Fakat eğer ki Amazon'da satış yapmak istiyorsanız arkadaşlar, bir ürün denemek istiyorsanız ve o ürünü F B M olarak denemek istiyorsanız çok doğru bir seçenek değil maalesef. Eğer ki rakipleriniz F B A ise sizin onu F B M olarak, F B A iş ortaklığı yapıyorsa ve siz onu F B M olarak, e, anlayamazsınız. Çünkü rakipleriniz sizin F B A yapıyor. Sizin de F B A yapmış olmanız gerekiyor ki bu ürünü satıp satmayacağını anlamanız gerekiyor. Yani sizin ilk etapta ilk önce bir aynı klasmana çıkmanız gerekiyor. Aynı klasmana çıkamadığınız sürece ürününüzün satıp satmayacağını anlayamıyorsunuz maalesef. Bunun için de dediğim gibi ürünleri depoya göndermek gerekiyor. Tabii ki depoya göndermeden de önce ürünün güzel bir fizibilite çalışmasının ve analizinin yapılması gerekiyor. Bazı şeyleri öğrendikten sonra depoya ürünü göndermek gerekiyor. Çünkü depoya ürünü gönderdiğiniz zaman kendi kendine satılan bir sistem yok. Sizin bazı çalışmalar yapmanız gerekiyor. Reklam çalışması, lansman çalışması gibi çalışmalar yapmanız gerekiyor. Bundan dolayı F B M yapmanın çok fazla bir mantığı olmuyor kendi ürününüzü denemek için. Eğer ki rakipleriniz de F B M yapıyorsa evet, o ürünü listeleyebilirsiniz ama eğer ki rakipleriniz F B A yapıyorsa sizin burada F B M yapmanızın maalesef bir amacı olmuyor. Peki online arbitraj tarafında, retail arbitraj tarafında işler nasıl oluyor? Atakan, ben bir markalı ürün buldum ve bu ürünü ben satıldıkça göndermek istiyorum, kargolayıp göndermek istiyorum diye, e, soru soruyor olabilirsiniz. İşin retail arbitraj tarafında veya online arbitraj tarafında ise arkadaşlar işler şöyle ilerliyor. Biliyorsunuz ki bir halihazırda olan listeye giriş yapıyorsunuz. Ve eğer o listede yine bu ürünü F B A iş ortaklığı ile satan kişiler varsa bu da yine sizin için bir problem oluyor. Sizin fiyatı daha da düşürmeniz gerekiyor. Örnek vermek gerekirse ben bu, e, suluğu yirmi dolara satıyorsam ve iş ortaklığı kapsamında prime satıcıysam sizin bu ürünü arkadaşlar, e, on yedi dolara, on sekiz dolara koymanız gerekiyor ki algoritma size buy box'ı verebilsin. Yani kısacası arkadaşlar sistem her türlü F B A iş ortaklığına gidiyor. Amazon sizi bunu birazcık da mecbur ediyor. Eğer ki Amazon'da satış yapmak istiyorsanız ve ciddi bir satış hacmine ulaşmak istiyorsanız F B A iş modülünü, F B A iş ortaklığını yapmanızı tavsiye ederim. Eğer F B M ile ilgili aklınıza daha fazla soru takıldıysa ve bu konuları benimle birebir görüşmek isterseniz atakan özdoğan nokta com üzerinden bir saatlik randevu oluşturabilirsiniz diyorum ve umarım video da sizin için çok faydalı olmuştur. Eğer aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına belirtebilirseniz, videoyu da beğendiyseniz beğene basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.